Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu güzeller güzeli Afraa Saraçoğlu'nun bugünkü yepyeni sosyal medya paylaşımlarını getirdim. Sevilen oyuncumuz Instagram storiesinden e, hayvan paylaşımı yaptı. Güzeller güzeli oyuncumuz Instagram storiesinden e, tavşan paylaşan güzel oyuncumuzun e, yeni Instagram paylaşımları da geldi. Birbirinden yeni, eğlenceli ve renkli tatil paylaşımları geldi. Muhteşem pozlarıyla e, herkesi kendine hayran bırakan güzel oyuncumuzdan bikinili pozlar gelmeye devam ediyor. İspanya tatilinden muhteşem paylaşımlar yapmaya devam eden oyuncumuzdan renkli paylaşımları sizler için bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de Afraa Saraçoğlu'ndan gelen yepyeni story paylaşımlarını, muhteşem Instagram paylaşımlarını anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun.